Evet dostlar, 22 Ekim 2024 13.02'de Kamu Aydınlat platformuna Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi ve Ticaret AŞ'den ihale süreci ve sonucu hakkında haber geldi. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın yenilenebilir enerji ile ilgili bir açıklamasıyla yenilenebilir enerji ve elektrik hisselerine bir hareketlenme gelmişti. Ve Europower'da arkadaşlar hem buradan dolayı hem de bu ihaleden dolayı tavana kilitledi diye düşünüyorum ben. Özet bilgi zaten ihale sonucu hakkında diye yazmış. Hemen habere bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi Ticaret AŞ ile Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret AŞ iş ortaklığına İzmir Yapım İşi, Yenileme İzmir Yapım İşi için TİH Genel Müdürlüğü İhale Komisyonu tarafından sözleşme daveti yapılmıştır. Sözleşme baz bedeli 394 milyon 490 bin 4 bin lira arkadaşlar. Sözleşme taraflar arasında 10 gün içerisinde imzalanacaktır diyor. Tabii ki bu 4734 sayılı ihale kanunu gereği arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar, bol bol tavan yapar diyelim. Bu arada Europower'ın tavanda da 3 milyon 69 bin adet hisse var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.